Silgiyi verebilir misin?
Yok.
Bak yavrum, burayı yanlış yapmışım, bunu düzelt.
Öğretmenim, silgimi evde unutmuşum, düzeltemedim.
Öğretmenim, bizimki güzel olmuş değil mi? Baba, Sıddık ne demek?
Sıddık mı?
Evet, burada yazıyor. Peygamberimiz hicret ederken yanında en yakın arkadaşı Hazreti Ebubekir-i Sıddık vardı.
Evet, biliyorum oğlum. Sıddık, tasdik eden, doğrulayan demek. Hazreti Ebubekir'in lakabıdır.
Kim takmış o lakabı? Lakap takmak günah değil mi?
Kötü lakap takmak günah. Yoksa Hazreti Ali'nin lakabı da Allah'ın aslanı. Lakap takmayı Allah yasaklamıştır. Tabii ki kötü lakap takmayı.
Ey iman edenler! Hiçbir topluluk bir başka toplulukla alay etmesin. Belki onlar kendilerinden daha hayırlıdır. Kadınlar da kadınlarla alay etmesin. Belki o kadınlar kendilerinden daha hayırlıdır. Kendinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın.
Şunu hiçbir zaman unutma oğlum. Doğru sözlü ve ahlaklı olan insanı herkes sever. Tam tersi olanlar sevilmez. Dinimiz İslamiyet'in temeli de doğruluktur. Hazreti Ebubekir doğruluğu sayesinde büyük bir insan olmuş, Allah'ın sevgisini kazanmış. Doğruluk iyi insanların, yalancılık ise yanlış insanların sıfatıdır.
Peki ben yalan söylesem Müslümanlıktan çıkar mıyım?
Hayır, ama bir Müslümana yalan asla yakışmaz. İslam dininde güzel ahlaka çok önem verilir. Bu yüzden arkadaşlarına karşı davranışlarında dikkatli olmalısın. Kalp kırmak günahtır. İnsanlara karşı kibar ve dürüst davranılmalıdır. Bu hem insanlığın hem dinin gereğidir. Ne demişler? Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına asla yapma.
Evde, mahallede, sokakta ya da okulda.
Silgiyi verebilir misin?
Yok.
Kendine yapılmasını istemediğin bir şeyi başkasına asla yapma, asla yapma.
Silgiyi versene.
Yok.
Ne oldu?
Hiç.
Daldın gittin.
Baba, birisine karşı bir hata yapmışsak?
E, gider ondan özür diler, hatanı telafi edersin. İnsan hata yapabilir oğlum. Bunu da telafi etmenin yolları vardır.
Bir de ağzı çok bozuk çocuklar var okulda. Onlar ne olacak?
Allah ıslah etsin deriz oğlum. Nasihat edip güzel örnek olacaksın.
Ne yaptın oğlum, bitti mi?
Bitti.
Yukarıdaki komşuya söylemek lazım, halı filan çırpmasın diye. Geçen o kadar çamaşırı mahvetti.
Ben söyleyeyim mi anne?
Sen dur.
Niye?
Huysuz kadının teki sana bağırıp çağırır. Bir de onunla uğraşmayalım.
Ben söylerim. Peygamberimiz demiş ki, Müslüman, Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir. Bak, sen de bu durumdan ibret al. Kötülük saçan, şerrinden kaçınılan bir insan olma.
Öyle ama gel de onu anlat. Aman bana ne? Zaten hiç kimse sevmiyor ki. İnsanın bir gün yüzü güler. Bir gün komşusuna, ahbabına güzel bir şey söyler. Her gün kavga, her gün kavga.
Allah ıslah etsin hanım, ne diyelim? Kötüyle kötü olunmaz. Usulünce söylemek lazım. Yöneticiye iletir, çözeriz.
Anne, babam bir hadis söyledi ya.
Aa evet, gel şöyle yanıma otur. Müslüman, Müslümanın dilinden ve elinden emin olduğu kimsedir sözümü.
Evet, ne demek anne?
Bak oğlum, insanlar senin elinden ve dilinden emin değilse bu çok kötü bir şeydir. Düşünsene, okulda ya da mahallede bir arkadaşın var ama sürekli küfürle konuşuyor. Sen onunla konuşmak ister misin?
Hayır, istemem.
Ya da senin hiç hoşlanmadığın kaba saba şakalar yapıyor.
Tabii ki onunla da arkadaşlık yapmam.
İşte bak bu yüzden Peygamberimiz Müslüman Müslümanın elinden ve dilinden emin olduğu kimsedir demiş. Güzel ahlak sahibi insanı herkes sever, güvenir.
Yalancılık da günah değil mi anne?
Evet, hayırdır birine bir şey mi dedin sen?
Benim arkamda oturan Kamil var ya.
Ee?
Silgi istedi. Ben de yok dedim. Yalan söyledim.
Bir daha yapma sakın, tamam mı?
Tamam, yapmam.
Pişman olup hatanı görmen de güzel bir şey. Aferin sana.
Öğretmenim kalemimin ucu bitti. sıfır yedi ucu olan var mı?
Bende var.
Teşekkür ederim.